Sevgili seyirciler, hepinize merhaba. 2023 yılında ilk Ne Demek programıyla karşınızdayız. 2022'yi edebiyatla kapatmıştık. Bir emek gündemiyle sizlerle birlikteyiz ilk yayında. Konuğum bir esnaf kurye Ahmet Soysal. Kendisi işinin uzmanı. Şu anda da mesai sırasında verdiği molada bizlerle birlikte. Ahmet, hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar Erkan Bey.
Kendini bir tanıtarak başlayalım istersen. Ahmet Soysal kimdir? Hayatı nasıl şekillendi? Kısaca kendinden söz edersen mutlu oluruz.
Ahmet Soysal, Mardinliyim. 37 yaşındayım. Yaklaşık 20 senedir İstanbul'dayım. İlkokul bitti, İstanbul'a geldim. Geçim sıkıntısı yüzünden okuyamadım. Mecbur İstanbul'a geldim aileme destek olmak için. 15 seneye yakın restoranlarda çalıştım. Asıl mesleğim kebapçıyım. Restoranlar. Pandemiden dolayı restoranlar kapanınca geçinmek için mecbur bir motokurye işine atıldım. Pandemi başında motokuryelik çok yaygınlaştı ama o zaman esnaf kuryelik yoktu. Bordrolu olarak çalışıyorduk.
Kaç yıldır yapıyorsun kuryeliği?
İşte pandeminin başlangıcından başladım yaklaşık yani.
Kebapçılığından daha yeni yani.
Daha yeni, evet. Kebapçılığımda hani derler ya, ne çok iyiydik ne de kötüydük.
Ne şiş yansın ne kebap derler.
Evet, kendi yağımızda kavruluyorduk. Şu an gün geçtikçe bakıyorum, her gün içerideyiz. Her gün aslında para kazanıyoruz gözüyle bize bakılıyor. Yani esnaf kurye, patron kurye.
Konuşacağız.
Bu şekilde geldi. İşte pandemiden sonra motorculuğa başladım. Aslında ben motor sürmeyi de seviyorum. Kendi motorum da vardı. Öyle bugüne kadar geldik. Son 1,5 senedir neredeyse esnaf kurye olarak çalışıyorum.
Peki programın konusu da sevgili seyirciler, esnaf kurye ne demek? Tam yeri gelmişken Ahmet'e soralım. Bu kuryelikle esnaf kuryelik arasındaki fark ne? Var mı bir fark?
Çok fark var. Normal kurye maaşlı, sigortalı bir çalışan. Bir firmaya bağlı, bir iş yerine bağlı, maaşlı, sigortalı bir çalışan.
Evet.
Yani en azından bir güvencem var, bir çalışma saatim var, bir gelirim var. Ona göre yani ayağını yorganına göre uzatıyorsun. Sonradan işte bu esnaf kurye modeli çıktı. Kimi esnaf kurye diyor, kimi patron kurye diyor. Bizi havaya sokmak için herhalde bu isimler takılmış.
Evet.
Yani her şey bize ait. Motor, Motorun masrafları, bakımları, benzin, yemeğimiz, sigortamız ve işte Bağkur'umuz. Çalışırsan, iş olursa, sipariş atarsan para kazanıyorsun. Kazanıyorsun dediğim de sipariş başı cüzi bir miktar para veriliyor. İş olmazsa, çalışmazsan, hastalanırsan, o anda bir kaza bela olursa, bir sıkıntı yaşarsan, herhangi bir şekilde hiç kimse ne seni arıyor, ne soruyor. Öyle kendi başına kalıyorsun. Eskiden yani bir cüzi miktarda da olsa bir maaşımız vardı. En azından bir sigortamız vardı.
Evet.
En ufak bir kazada bir rapor alıp evde yatıp en azından bir karşılığını alıyorduk. Şu an öyle bir durum kesinlikle yok.
Peki
Allah'a emanet yaşıyoruz.
sana verdikleri ücret sigortanı yapmana şey tanımıyor mu? Olanak tanımıyor mu?
Erkan Bey şöyle diyeyim. Ben sigortalı çalıştığımda borcum yoktu. Şu an 70 milyar borcum var. Nasıl oldu ben anlamadım. İhtiyaçlar desen ihtiyaçlar gene vardı. Tamam, zamlar oldu. Şu an bir motorcuya götürüyorum, motoru servise götürüyorum. En son götürdüğümde 4,5 milyar para verdim. 2 haftada bir yağını değiştiriyorum. 200 lira yağına veriyorum. 100 milyon neredeyse değiştirmeye 300 milyon sadece en basiti. Aylık bir 4000 liraya yakın yemek masrafımız gidiyor. Bir sigorta masrafımız gidiyor 2000 liraya yakın. Yani elimizi neye atsak para hepsi bizim cebimizden gidiyor.
Evet. Peki sürekli görüyoruz, izliyoruz ve yaşıyoruz. Her şeyin ücreti artıyor. Yiyeceklerin restoranlarda da fiyatların uçtuğunu görüyoruz. Herkes şikayetçi. Bugün şöhretlilerden bir tanesi, ünlülerden biri bir çorbaya 380 lira ödemiş. Onun için isyan ediyordu.
Var.
Siz bunları taşıyorsunuz. Siz bunları taşırken sizin ücretinize bu acayip anormal zamlar yansımıyor mu bu şekilde? Nereye gidiyor bu paralar?
<laughs> İnanın biz ilk başta ben bordrolu olarak çalışırken bana çok mantıklı gelmişti bu esnaf kurye modeli. O an
Nesi cazip geldi?
işte para. Yani biz o an sigortamız olmayacak, ne bileyim izin gününde para yok, bir güvencen yok, yemek paran cebinden, bir kaza bela olursa motorun masrafları o zaman o kadar yüksek değildi. Çalışmadığın gün para yok, ne bileyim senelik iznin yok, işten ayrıldın bir hak kazanmıyorsun. Bana o zaman çok avantajlı gelmişti. Ya o zaman işte 6.000 lira gibi bir maaş alıyorduk. Geçiniyordum ben. 2 tane çocuğum vardı.
Evet.
Ya evim kiraydı, geçiniyordum. Şu an yani bakıyorum her ay içerideyim, her ay içerideyim, her ay. Bir de öyle bir şey oldu ki eskiden Ki olan siparişlerin mesafesi belli bir mesafeye kadardı. Çünkü her şeyi şirket karşılıyor. Motor kendinden, benzin kendinden.
Evet.
Şu an hiçbir mesafe yok. 9 kilometreye kadar gideceksin diyor. 9 kilometreye benim bir siparişi götürmem. 9 gidiş, 9 geliş. Çünkü gittiğim yerde benim bölgem olmadığı için bana orada sipariş düşme imkanı yok. 9'da geri geliyorum 18 kilometre. 18 kilometre yaklaşık 45 dakika bir saat sürüyor. O bir saat içerisinde bana verdiği para benim motorumun masrafı ve benzinine yetmiyor. Kazanç, mazanç hiçbir şey yok ortada. Ve dün akşam son 2 saatte sistemin bana yaptığı sadece buydu. 6-7 tane sipariş için 6-7 tane mahalle gezdirdi bana. En son bir saatim kala mesai bıraktım, eve gittim.
Sisteme çalıştın yani.
Zaten o sistemi kurmuşlar, para kazanıyorlar.
Evet.
Biz de aracıyız.
Benzer bir problem her sektörde var Ahmet. Ben de geçen gün çalıştığım iş yerinde benzer şeyleri düşündüm. Yani biz niye yapıyoruz bu işi? Yemek yiyebilmek için, bir yerde barınabilmek için. Hayatında geride hiçbir şey bırakmıyor. Neyse, dertleşiriz ve konuşuruz. Bu her iş kolunda bir taşeronlaştırma var. Memlekette en yaygın sorunlardan bir tanesi olarak öyle.
Bizde de var. Bizde de var. Evet.
Sizde de var mı? Onu soracağım.
Var var. Biz direkt Yemek Sepeti'ne değil, başka bir firmaya bağlıyız. O firma Yemek Sepeti'nden alıyor parayı. Bizim ücretimizi YK Holding diye. Bir iki tane firma daha var. Yani demek ki bu insanlar ne kadar para kazanıyor? Bir de aracıya para veriyorlar.
Nasıl bir sektör?
Bir holding para kazanıyor. Bizi de damlatıyorlar işte böyle.
Bir video izleyelim birlikte istersen. Yılbaşı gecesi bakan, Teknoloji Bakanı sanırım. Ne bakan olduğunu çok, herhalde Teknoloji Bakanı o tip meselelerde ortaya çıkıveriyor.
Ben
Ama bu sefer bir emek gündemiyle çıktı ortaya. Mustafa Varank. Onu bir seyircilerimizle birlikte, senle birlikte tekrar izleyelim. Bir şov yaptı kendisi. O şov hakkında ne düşündüğünü soracağım sana.
2022-2023'e bağlayan gecede onlarla beraberiz. Kurye arkadaşlarımız neler yaşıyorlar? Biraz hem onlarla ilgili bir farkındalık olsun diye biz bu akşam yılbaşı akşamını kurye arkadaşlarımızla geçirelim. Onların hatırını soralım istedik. Hem de gerçekten bizim açımızdan da farklı bir tecrübe oldu.
Evet, bakan pembiş pembiş yanaklarıyla motora <laughs> binmiş Ahmet. Ne diyorsun? Farkındalık yaratmaya çalıştı.
diye söylüyor. Yani hiçbir kuryeyle nasılsınız, keyfiniz nasıl, nasıl geçiniyorsunuz, çalışmalarınızdan memnun musunuz, şartlarınız nasıl diye hiçbir şey ben videoda görmedim ki ben yılbaşı gecesi çalışıyordum. O yüzden hani belki videonun hepsi o değildir izlemediğim için.
Ben sadece
Neşeli miydiniz? Bakan çok neşeli görünüyordu. Siz de çalışırken bu kadar mutlu, neşeli olabiliyor musunuz Ahmet?
Biz eve bile giderken sadece çocuklarımı gördüğüm zaman biraz yüzüm gülüyor. <laughs>
Ya şunu söyleyebilirim ben. Bakanın görüntülerini açıkçası yaptığı şovu da kendi adıma utanç verici buluyorum. Şu sebeple. Memlekette emekçiler nesli tükenen canlılar değiller ki onlar için farkındalık yaratmak için motora binip şov yapılsın. Bakan farkında değil mi memlekette emekçilerin hangi şartlarda, ne zorluklarda yaşadığını? Bu zorluklar yokmuş gibi davranması bir bakanın ve bir markanın reklam yüzü olarak ortaya çıkması bana utanç verici geliyor. Çok ahlaksızca geliyor. Ne yalan söyleyeyim. Doğrusunu dümdüz söyleyeyim. Yani bu kadar rol kesmeye gerek yok. İnsanların yaşantıları gerçekten çok zor. Öyle yepyeni gıcır kurye elbiselerini giyip yeni motora atlayıp <laughs> oyun parkına gidermiş gibi gitmiyor insanlar işlerine. Canlarını veriyorlar. Bunları görüyoruz. Ben senin yerine
Kesinlikle. <clears throat> Ben de bir şey söyleyeyim.
dile getirmeye... Evet.
Son zamanlarda kendileri hakkında biraz bir iddialar vardı. Herhalde onları bir <laughs> şey amaçlı mı <laughs> öyle bir atılmak istedi.
Evet. Evet.
Bilemiyorum ama kesinlikle bizim halimizden onlar anlamaz.
Evet. Evet. Peki.
Ne onlar anlar ne Sabancı ailesi anlar.
Evet. Yıllardır çalışıyorsun Ahmet. Hiç bu çalışma süresince ihtiyaçlarını rahatlıkla giderdiğin oldu mu?
Evet. Kesinlikle olmadı. Kesinlikle olmadı. Yani ne bir hastane, şu an özellikle hastaneyle ilgili çok sıkıntı yaşıyoruz. Randevu alamıyoruz. Veyahut da çok ileri tarihe randevu alıyoruz. Kendim aylardır diş sıkıntısı çekiyorum. Devlet hastanesinde randevu bulamadım. En son bir özel dişçiye gittim. O da bayağı bir yüklü fiyat çıkardığı için orada da olamadım. Korona morona sanki hepsi birbirine karışmış. Evde bir kişi bir rahatsızlanıyor, bakıyorsun öbürüne bulaşıyor. Yani şu an sürekli herkes evde hasta, çocukların biri hasta. Ne bileyim onun tam istediğimiz ilacı alamıyoruz. Veyahut da o an devlet hastanesine gidiyoruz, bir çözüm alamıyoruz. Hani özele gidip en azından eskiden kendim ben defalarca gidip yani bir serum vurayım, bir 100 milyon mu nedir parasını vereyim. Öyle bir şey yok yani şu an
Kaç çocuk var Ahmet?
ellerinizden öper iki tane.
Okuyorlar mı? Yaşları ne?
Biri 6 yaşında, biri 2 yaşında.
Peki bu Ya gerçekten zor hayat. Biri okula başladı, değil mi?
Başlayacak, başlayacak.
Başlayacak.
Evet,
Öbürü de başlayacak, kaçınılmaz.
ya sağ olsunlar.
Sağlığın yanında bir de eğitim masrafları çıkacak.
Evet.
Bu karşılayamadığın ihtiyaçlar neler? Sağlık var. Herhalde giyim var.
Her şeyden mağduruz ki. İnsan sadece biz çalışmak için mi geldik bu dünyaya? Bu mu hayat?
Evet.
Ben çoluk çocuğumu haftada bir alıp bir yere gidemeyecek miyim? Bir insan gibi, yani bir milletin çocuğu her gün bir şey bir yerlere gidiyorsa ben haftada bir gün gidemeyecek miyim? Lüks yaşam peşinde değiliz. Hani insani şartlarda hani biz robot olarak mı geldik dünyaya? Çalış, haftada bir izin. O izin günü de artık o kadar mayışıyoruz ki. Ancak dinlenirsek ertesi gün işe devam edeceğiz.
Yerinden kalkamıyorsun.
Bu sefer çocuklar da diyor biz de dışarı çıkalım. Onlar da haklı. Haklı olmalarından ziyade bütçe yok bu sefer. Hani içten içe yanıyoruz ama işte elden bir şey gelmiyor. Ancak elimizden gelen bu şu an sabah geliyoruz, akşam eve gidiyoruz.
Şimdi Türkiye'nin en büyük sömürücülerinden biri Sabancı ailesi. Çok zenginler. Zenginliklerin haddi hesabı yok. O zenginliği çalışanların sırtından elde ediyorlar elbette ki. O ailenin üyelerinden bir tanesi Dilek Sabancı geçtiğimiz günlerde katıldığı bir programda açıklamalarda bulundu. Bu rahat geçinmek üzerine. İstersen bir de o görüntüleri izleyelim ve onun üzerine konuşmaya devam edelim.
Olur.
Bakalım Sabancı ne demiş?
Çözüyor mu? Ne kadar para gerekli insan için?
Bir insanın iyi bir evi olması, arabası olması, rahat yaşayabileceği kadar parası olması, bu da kişiden kişiye değişir tabii yapmak istediklerine göre. Ama bana göre mesela milyar dolarlar değil yani. Milyon dolarlar da yetebilir veya bazı insana 1 milyon 2 milyon dolar bile yetebilir. Ondan sonra 3 milyon dolar da yetebilir. Ama bir evi, bir arabası olacak onun dışında. Ondan sonra istediği zaman seyahate gidebilecek. Ya ben size şöyle söyleyeyim, yani 100 milyon dolarınız, 50 milyon dolarınız olsa gayet rahat.
1 milyon dolarınız da olsa sağlıklı olun, çalışabiliyorsanız.
Tamam. Hadi çok parayla çok şey yapayım diyorsanız, parayla işim olsun diyorsanız 50 milyon dolarla 100 milyon dolarınız olsa hiçbir şekilde hiçbir şeye muhtaç olmadan gayet rahat yaşarsınız ama.
Evet.
Biz aynı dünyada mı yaşıyoruz bunlarla?
Ahmet, kesinlikle yaşamıyoruz.
İşte az önce de dediğiniz gibi yani işçiler sırtından kazanıyorlar bu parayı. Aynı dünyada yaşıyoruz. Onlar ne yaşıyor, biz ne yaşıyoruz?
Şey de enteresan geliyor bana.
Yani
Dilek Sabancı 100 milyon, 50 milyon dolar diyor. Sunucu hanım da 1 milyon dolar da olsa olur diyor.
bir olsa da olur, <laughs> evet.
Ya bunlar gerçekten şaka gibi. Şaka gibi.
Ya, evet.
Dalga geçiyorlar bu ülkenin insanıyla diye düşünüyorum.
Ona kesinlikle, kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
İşçiye vermeye geldiği zaman başlıyorlar, kaynaklar sınırlı, para kıt, ihtiyaçlar sınırsız.
Yani
Sen bir emekçi olarak anlatıyorsun işte. İhtiyaçların gayet normal, yaşamak için gerekli olan.
İnsani ihtiyaçlar. Ben demiyorum ki az çalışayım, çok kazanayım, şunu alayım, bunu alayım. Öyle bir şey yok. Eskiden inanın bir ne bileyim bir daire alayım da kiradan kurtulayım şeyim vardı. O hayal gitti. Geçen bir videoda izlemiştim. Kağıt toplayan bir çocuğa soruyor bir muhabir. Gencecik çocuk. Okula gitmesi lazım aslında. Ağır değil mi yükün? Ağır diyor ama diyor çalışmak zorunda. Hayalin yok mu diyor çocuk. Yok diyor hayalim. Hayalim diyor evdeki buzdolabı dolu olsun diyor yani.
Evet.
Açlık yani insanlar açlık çekiyor. Yani şu an peynirin kilosu olmuş 200 milyon, 250 milyon. Eskiden derlerdi ki kırmızı et bazı evlere bayramdan bayrama girer. Ama o ev tavuk yerdi, ne bileyim balık yerdi, peyniri, zeytini vardı. Şu an hiçbiri yok.
Gerçekten büyük bir yoksulluk var ve o yoksullukla dalga geçen bir azınlık var.
Yoksul, varlık içinde yokluk çekiyoruz biz böyle.
Evet, tam olarak öyle. Tam olarak.
Varlık içinde yokluk çekiyoruz.
Ve sen de gündelik hayatında aslında ulaşamadığın bir zenginliği taşıyıp duruyorsun.
Ya inanın bazen gidiyorum aynı müşteriye 4 defa 5 defa. Diyorum ki bu bazıları benim bir ayda kazandım bir günde yiyor. Ve şey de değil yani bir de insan gibi muamele görmüyoruz biz. Çoğu yerde ya insan bir teşekkür etmez mi? Senin kapına getirmişim. Bunu ben 100 müşteriden 3 kişide ya görüyorum ya görmüyorum. Yani böyle teşekkür ederim, eline sağlık, ayağına sağlık, buraya kadar getirdin diyen insan. Sonuçta biz de insanız, biz de robot değiliz yani. Biz hizmet veriyoruz. Bu kadar şeyin içerisinde yani hem o motorun üstünde canımız cebimizde diyor ya biz sadece yemek değil bir de can taşıyoruz. Onun üzerine ne bileyim o müşterilerden gördüğümüz o muamele, onun dışında eve gidiyoruz yorgun, argın, evdeki sıkıntılar, yok kombi bozuldu, yok işte fatura geldi, 1000 lira geldi, yok 600 geldi, yok işte çocuk diyor baba şunu istiyorum, motora ne bileyim bir şey lazım oluyor. Yani bilmiyorum. Allah'a emanet bakayım şu an gidiyoruz.
Peki bununla nasıl baş ediyorsunuz? Kendi aranızda bir dayanışmanız, örgütlülüğünüz var mı Ahmet?
İnanın diyorum ya, o çıkış yolu herhalde bu dediğiniz ama öyle bir olmuş ki işe az bir şey es verirsem herhalde diyorum daha çok kötü olacak. O yüzden bazen 12 saat yerine 13 saat diyorum ki çalışayım. Biraz daha katkım olsun diye
Evet.
aileme. Bundan dolayı yani şu an borçsuz kimse yok neredeyse Türkiye'de.
Evet. Peki.
Eskiden bir kredi kartı almak çok zordu. Bir kredi almak çok zordu. Şu an kredi kartı ve kredi borcu olmayan kimse yok. Bile bile bence bu yapıldı. Verin, borçlansın, başlandırmasın, bir şey yapmasın.
Köle olsun.
Bu dediğiniz şey aynı. Örgütlenmesin.
Peki ne yapacak kuryeler?
Biz
Ne yapmalı? Ne hedefliyorsunuz?
yani biz insanca yaşamak istiyoruz. Yani biz kuryelik tehlikeli bir meslek. Her an yani en ufak bir düşmende elin, kolun, kafan kırılabilir. Hayatından olabilirsin. Tehlikeli meslekler sınıfına alınması lazım aslında kuryeliğin.
Hı hı. Başka ne gibi talepleriniz var?
Yani taleplerimiz bence bu esnaf kuryeliğin kalkması lazım. Yani maaşlı bile olsa bir geleceğinin en azından bir güvence altında olması lazım. Benim kafam
İnsanca yaşamanın koşullarının sağlanması lazım.
yani hala da kafam işte bugün pazar biraz fazla sipariş olur <laughs> gibi falan filan.
Peki. Peki. Seni daha fazla meşgul etmeyelim. Gerçekten çok kolay gelsin sana. Var mı söylemek istediğin sol TV izleyicilerine? Kuryelerle ilgili, yaptığın işle ilgili ya da başka bir şeyle de ilgili olabilir. Söz senin.
Bir değişim olması lazım. Yani bu duruma gelmemiz bir tesadüf değil. Birileri bir yere çıkarken bizi basamak olarak kullandı. Ve bunu birliktelik, beraberlik değiştirir. Bence bunun zamanı geldi. Değişim olması lazım. Teşekkür ediyorum size.
Ben sana çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Çocuklarının ellerinden öpüyorum, gözlerinden.
Çok teşekkür ediyorum. Onlar da sizin ellerinizden öper.
Sana da çok kolay gelsin. Senin gibi binlerce kurye arkadaşımıza kolay gelsin. Ne güzel bitirdin. Ancak bir birliktelik değiştirir yaşadığımız dünyayı.
Sağ olun. Evet.
Sadece kuryeler için değil, hepimiz için. Hepimiz için.
Kesinlikle. Evet.
Dilek Sabancı gibilerin, Mustafa Varank gibilerin karşısında, paranın gücü karşısında parası olmayanların birlikteliği bir güç yaratabilir ve değiştirir. Çok haklısın, çok katılıyorum ve gönülden destekliyorum.
Sevgili seyirciler, esnaf kuryelik ne demek diye sorduk. Ahmet Soysal işi gücü bıraktı, mola verdi. Molada bizlerle birlikte oldu ve sorunları anlatmaya çalıştı. Bir çıkış yolu da hepimiz için, sadece kuryeler için değil, programın sonunda aslında işaret etmiş oldu. Birliktelik değiştirir. 2023 birlikte olanların değiştirdiği bir yıl olsun umarım. İlk programda böyle bir temenniyle birlikte bitirelim.
İnşallah. İnşallah.
Hepiniz hoşça kalın. Ahmet sen de hoşça kal. Kendine dikkat et.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun size de.